Arkadaşlar, bugün sizler birlikte Skit dövüş oyununa devam ediyoruz. Tamam. Şimdi Google Play'e geleyim. Sonra
Bu ekran fotoğrafını sen mi yaptın? Burada sadece gemi yok muydu?
Ama ben yapmadım. Thunderson Skit yazmaya gerek kalmadı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oynuyoruz, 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 tak tak, oynuyoruz, tak tak, oynuyoruz, tak tak, oynuyoruz, tak tak. Ne oluyor be? Şaka şaka be, ben flapçiple of anlatmaya değer. Ayaz gel bakayım, gel gel. Hadi oynayak. Ayaz. Gelsene. Gelsene. Seni gidi seni.
Şu ikisi şöyle bir kenarda bir.
Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Numarasını yazsana.
Harbi lan ben mal mıyım? Ama onun şeyin olması gerekiyor.
95 130, bak şurada yazıyor. Numara. Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, Ayaz hesap açmaya çalışıyor benim hesabımda.
<laughs>
<laughs> Hiç komik değil.
Arkadaşlar ben de YouTuber olacağım.
Ama ben YouTuber'ım zaten.
Şu an annemin e-postası.
Apple Store. Tamam boş ver biz. Ya.
<laughs> Arkadaşlar şu an ayağımda böyle vurma challenge.
O, merak etme o bizim.
Kapattı.
<gasps> Oh.
Bir numaram. Bir numaram mı?
<laughs>
<laughs> Bir numaram.
Aa, bir dakika. Senin annenin numarası şurada yazıyor ya. Onu buraya yazsana.
Ama işte ben istemiyorum. Ben annemin haberi olmadan bir şeyler yapamam. <laughs> Yoksa beni öldürür.
Tamam oynuyoruz.
Hayır dur. Artık o yok. Artık o yok.
Var var var. İstediğimizi seçelim hadi. Oynuyoruz. 1 2 3. Başladı bile.
He, ben.
O ses yok. Bir dakika ses açalım bir dakika. Barıştırık. Ya. <laughs>
Hayır ama dur dedim. Dur dedim.
Tamam şimdi başladı. Ay çok güzel. Çok kötü bir kılıcım var.
Ejderha saldırısı.
Ay yok. Ejderha bile değil o kurt.
Ejderha.
Ah. Ah. Bu kadar basitsin.
Tamam lan. Şimdilik elimde kaldı. Şimdilik elimde kaldım. Şimdilik elimde kaldın.
Sen benim elimde kaldın. Ejderha.
Hayır.
Gel buraya.
Ya ne oldu? Bir şey olmadı. Senin götün oldu.
Bak arkadaşlarımın yanında böyle konuşamazsın.
Konuşuyorum.
Artık ben de YouTuber'ım. Hayırdır lan.
Sen YouTuber bile olmadın da. Hesap açmaya çalışıyorsun.
<laughs>
Annenden numara almaya çalışıyorsun. Kimi tutuyorsunuz?
Annemden numara almaya çalışıyorsam şu an nasıl oynuyorum böyle?
Benim telefonumdan oynuyorsun.
<laughs>
Kazandım evet.
Arkadaşlar şu an annemin
Evet.
Evet. Bu ne lan?
Arkadaşlar beni yani Poyraz'ı mı tutuyorsunuz yoksa Ayaz'ı mı? Yorumlara yazınız.
Bir de 3 tur yapacağız. Yani 3 kere şeylerimizi değiştireceğiz.
Neden? Senin var ya.
Yani 3 kere değiştirme hakkımız var.
3 tane değiştirme. O zaman tamam. Bir de asla değiştirmem bunu. <laughs>
Ha, anladım. Ben bu haritaya gidiyorum. Bu haritada ölme yok.
Oh. Yo var.
İlla birbirimizi öldüreceğiz.
Öldürdüm bile. <laughs>
Bu ya bak ben ortada durayım, sen kenarda dur. Nasıl?
Çok kötü silah.
<laughs> Öldün ki.
Tamam şimdi artık iyi plan olacak. Artık iyi plan olacak.
Aa, kafana sapladı.
Go.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz.
Aha, sana görüşürüz.
Ben şimdi görüşürüz artık.
Sakın zıplama. Sakın zıplama diyorum. Zıplama.
Sen zıpladın ama.
Hop hadi bay bay. Ben senin altını kıracaktım. Kendi altımı kırdım. Hop bir.
<laughs> Ben de sıra.
<laughs>
Zumbala bumbala. <laughs> Bunu sen seç.
Siz arkadaşlar biliyorum. O yüzden siz yani kadar roket atar yazabilirsiniz. Çünkü roket atar coştu.
He, kesin anca. Şimdi görürsün, roket atar roket atarmış.
Roket atar yine coşuyor arkadaşlar. Poyraz yine ağlıyor.
Şimdi ağlayacaksın yani. Oğlum neden oraya gidiyorsun?
Yanlışlık.
Ben kazandım.
4-7. Hadi bay bay.
Bay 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 değil de. Senden bay bay. Evet.
5-7.
Evet, 5-7.
Bakayım acaba ne kadar gitti.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum.
Kesinlikle yapmıyorum. Ben aşağıda kalayım, sen yukarıda.
Neden ben kalıyorum? Neden sen kalıyormuşsun?
Öyle anlaştık da ondan.
Hayır, öyle anlaşmadık.
Evet, öyle anlaştık.
Anlaşmadık işte.
Evet, öyle anlaştık. Bak bu sefer ben yukarıda kalayım, sen aşağıda. Bunlar yükseltme kalacak.
Hayır. Evet. Al 7-6. Artık Poyraz diyebilirsiniz.
Ben de roket oldum. Şimdi birazdan
Onu rüyanda görürsün. Bak işte rüyandasın şu anda. <laughs> 7-7 beni seçin.
Anca.
Evet anca. Etrafında mavi ışık seçiyorum.
Ben de kırmızı.
Kesin. Sen sadece kurt fırlatıyorsun. Kurt mu alaka? Evet. Bunu sen istedin.
Ben yedim. Aynen 8-7. Ben bu ejderhayı kullanmayı bilmiyorum ya.
Öleceksin artık. Öldüm bile.
Bu ne lan?
Dur bakayım. Belki de bunun videosunu çekelim. Ne alaka ya?
<laughs> Tamam hadi gidelim. Videosunu çekeceğiz. Yarın görüşürüz.
Ya videosunu çekmeyeceğiz. Çok saçma bir şeydi.
Ben çekeceğim ama Ayaz yarın okula gidiyor. Şaka şaka.
Yo ben gitmiyorum asıl sen gidiyorsun. Benim yarın yüzme yarışlarım var.
Tamam.
Arkadaşlar burada ben yüzme yarışlarına gidiyorum.
Ben okula gidiyorum. Aynı Ayaz'ın gibi bok gibi. Kazandım kazandım kazandım. Kazandım.
Ne?
Kazandım.
Annem senin izin olmadan söylemedim.
Hayır. Açtı bu arada. Sessiz olalım.
Senin izin olmadan söylemedim. Bu arada sakın bir şey deme. Anne ben şu an YouTube oluyorum ve de senin telefon numaran lazım.
<laughs>
Ya da e-posta ikisinden biri. Anne ne olur. Ya anne ne olur. Ne olur sakın kapatma. Anne bak o zaman sen beni... Anne bak şu an burada yazıyor. Artı 90 boşluk, 530 boşluk, 252 boşluk, 74 boşluk, 12 18 peki.
Hayır ya hayır. Ayaz hayır.
Anne.
Hayır.
Ya anne. YouTuber olmamı istemiyor musun? İstemiyor musun?
İstemiyorum.
Ya Poyraz olmuş. Kapatma. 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 Kapatırsan var ya. Kapatır.
Telefon numaranı yaz.
Ya benim telefon numaram var.
Ayaz bu arada ben kazandım.
Ayaz lütfen böyle şeylere izin vermiyorum. Hayır.
Ayaz 18. 18.
Hayır izin vermiyorum.
Ya anne.
Kapat telefonu. İzin vermiyorsa eve gel.
Hayır. Hayır. Tamam ben de eve geldim. Var mı? Tamam senin hemen seni yazarım. Hemen seni yazarım.
Tamam hadi. 5 2 0 5 2 0.
5
2 0 5 2 0. Vallahi aynısını yap.
0 5
Aynı. Heh. Hızlıca yaz, hızlı hızlı.
Ya bu başka. Bu başka senin hayalin.
500 hadi yaz yaz. Ben yazayım istersen.
Ama daha demin artı 90 vardı.
5 3 0 bir şey yok.
Vallahi ben yapıyorum.
Bir dakika.
Hadi bakalım yap bakalım.
Bir dakika tekrar edelim. Bir dakika.
Bak ben biraz
Anne burada yazıyor.
Hep Hesap oluşturun.
Burada yazmıyor mu?
Google hesabı oluşturun.
Dur yapma dur. Anne bak yapıyorum. Ben yapayım mı?
Poyraz yapma. Hayır.
Poyraz?
Yapmayın.
Ya neden?
Hayır.
Evet arkadaşlar, çok dakika geçti.
Tamam oyna.
Tamam.
Anne oynama.
Ayaz'ı yeniyorum. Ayaz'ı yeniyorum.
Oynama. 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 Oynama.
Oyna dedi.
Anne ya.
Hayır, bu yaştaki çocuklar böyle bir şey yapamaz.
Anne. Ya o neden yapıyor o zaman?
Hayır, ben izin vermiyorum. Hayır.
Tamam yapıyorum. Yapma. Dur yapma.
Ben sadece zıplayacağım. Evet arkadaşlar, Ayaz donmuş.
Efendim.
Evet. Ayaz iyi misin? Ayaz, Ayaz.
Arkadaşlar benim internetten yaptım.
He. Yalan söylüyor. Aslında ne yapıyor söyleyeyim mi? YouTube hesabı oluşturmak istiyor, bana kıskanmış. Evet.
Evet.
Hatta şapkamda kral tacı var. Ona kıskanmış. Kıskanç, kıskanç çatla.
Anne
Oo, güçlüymüş ama benden güçlü olamaz.
anne şu an doğrulandı bile adımı yazmıyor. Yapayım mı yap?
Blokladım.
Ya olayım mı olmayayım?
Olma.
Neden? O olmuş anne. O çocuk değil, o yetişkin mi?
Ayaz ya.
O yetişkin mi?
Ayaz ya.
O yetişkin mi? O yetişkin mi? O İngilizce aramam yapıyor.
Hadi Ayaz'cığım. Evet, evet arkadaşlar. Yeter lan. Artık savaşacağım. Uy! Tamam.
Ne oluyor be?
Oğlum sen yap işte.
Efendim?
Bak anne.
Ne?
Anne. Hayalimi söz verdin ya. 8 yaşına gelince olursun söz verdin. Kaç kere söz verdin ama şu an hayır diyorsun.
Ayaz'cığım oraya ben sana video yükletmem.
Neden?
Duydun mu beni? Hayır. Senin yaşındaki bir çocuk videoyu çekip yükleyemez.
Ya kaç? Anne
Sapık dolu ortalık. Hayır.
3 yaşından beri sözüm var. Öyle olsun. Öyle olsun anne. Öyle olsun. Öyle olsun. Tamam öyle olsun.
Ne diyor anne?
Öyle olsun.
Rüzgar.
Ya hayır, hayır diyor ya. Oğlum ne olacak ya?
Neye hayır diyor? Şey erken yatman gerekiyor ya, o yüzden de tatlım. Yarın yüzme yarışın var ya, yarın gücünü kuvvetini kullanman lazım. O yüzden.
YouTuber olayım diyorum.
Yarın gel. Tekrar gelin.
Ya YouTuber olayım diyorum. Onlarla kalayım demiyorum.
Ha, onu bilmem. Sizinkini şimdi incelemeye alacağım Bay Başkan.
Ya anne sadece video çekiyorum. Sırf senin hesabın olduğu için.
Ayaz, beni darlama.
Tamam yapacağım anne bak.
İyi yap bakalım yapabilecek misin? Hadi.
Anne. Harbi yapayım mı?
Tamam yap. Bir tane video çektiğini görmeyeceğim.
Anne o zaman YouTuber olmanın ne anlamı var?
Hayır Ayaz, ortalık sapık dolu, sen anlamıyorsun galiba.
Tamam hadi YouTuber olayım ama çekmeyeceğim, tamam mı?
Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Tamam.
Ne oluyor be?
Sadece hesap olsun.
Ben bilmiyorum. Eğlendim sonra bana.
Oyna oyna.
Anne yaptım ki.
Tamam artık oyna.
Gençler bu seviyeyi bağlasana. Dur.
Ben senin için savaşacağım.
Abi yapıyorum.
Ay, evet arkadaşlar, video burada bitiyor.
Şu an kapatabilirsin.
Görüşürüz.